Gidelim de ben sana soracağım ortalığı karıştırmak ne demekmiş.
Yüksel. Güzel torunum benimle gelsin.
Hay yok baba, eniştemin arabasına sığarız. Biz zaten Yusuf amcasıyla gidecek, bizimle gelsin.
Yok yok, bizimle gelsin. Sıkışmayın arabaya.
Gitsin madem hadi. Hadi gel kızım sen.
Hadi gel.
Ver çantanı.
Seray Hanım, kapınızı da açalım. Geç.
Çok şükür Halil büyütmedi işi.
Vallahi iyi ki laf dinledi Perihan. Daha da tutamazdık Yılmaz'ı.
Ne konuştunuz Halil'le? İşte sana söylüyorum.
Ha, dön buradan.
Niye o yola dönelim baba?
Her şeyin kısa yolunu severim bilirsin.
Onlar nereye döndü enişte? Biz de oraya gidelim. Takip etsene onları.
Orası yolu uzatır kızım. Niye döndü ki bunlar?
Biz bildiğimiz yoldan gidelim Turgut.
Dur burada dur. Sen bekle. Seray in aşağıya.
Ne bu şimdi? Seray, sakın karşılık verme. Tamam? Ne diyorsa onu yap. İn. Hadi.
Bayağıdır görmüyordun dayını. İyi olmuş gittiğin. Özlemiş misin?
Adamı kovuyoruz gene geliyor ya. Küçükken de böyleydi. Ne desem tersini yapardı. Sende de var sanki ondaki damar. Küçükken bu misketler var ya, onlara sarmıştı. Oynama diyorum, oynuyordu. Bir gün duydum okuldan kaçmış. Geldim tam burada yakaladım. Baktım arkadaşlarıyla oynuyorlar. Aldım ellerinden, poşete koydum, ağzında sıkı sıkı bağladım, verdim eline. Dedim çök buraya. Aynı böyle. Çök. Şimdi oyuncağını çıkar.
Neyi?
Telefonunu çıkart.
Niye?
Çıkar çıkar. Dayın da oynamayı severdi. Dayın gibi sen de seviyorsun oynamayı. Oyuncak etmişsin telefonu. Önüne geleni arıyorsun. Yoksa gidiyorsun. Ha? Ayağına mı gittin dayının? İyi, iyi. Telefonla kurtardın o zaman. Al bu taşı, telefonunu kır. Benim gözümün önünde.
Niye kırıyormuşum ya?
Lan.
Niye kıracakmışım? Hı? Suçu ne dayımın? Adamın annesi öldü. Sizin yapmanız gereken şeyi yaptım ben. Haber verdim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Hiç de pişman değilim.
Sus kız sus.
Ya bırak telefonumu, ne yapıyorsun?
Telefonu bırakır alırım seni ayağımın altına. Dayın da kırmadı misketlerini. O yüzden akıbetiniz aynı oldu. Dedim ya sana. Sende de var o damardan. İnşallah sonunuz benzemez.
Allah. Allah cezanı.
Yürü kalk. Kalk.
Ya görmüyor musun?
Delirtme iyice. Alacağım ben sana yenisini.